Hepinize hayırlı sabahlar diliyorum arkadaşlar. 2012 model BMW F30 Modern Line. Biliyorsunuz arkadaşlar, bir tek bu modellerinde bej rengi anahtar çıkıyor. Bu müşterimizin anahtarı. Bu da bizim yaptığımız anahtar. Arka anahtarlarını değiştirerek bakın bunlara güzel böyle bir makyaj verdik. Şöyle şeritlerle birlikte bütünlük sağlasın diye ikisini birden arkalarını değiştirerek güzelleştirmeye çalıştık arkadaşlar. Şöyle kilitlemesi, açması, şöyle marşa da bastık. Evet, tüm özelliklerimiz, işlemimiz aktif. Müşterimiz Uludağ'da kayak yaparken arkadaşlar emanet aracını, ortağının emanet aracını düşürmüş anahtarını. Anahtarını düşürdüğü için yedeğini istemiş İstanbul'dan. Yedeği bu. Yedeğini getirttirip arabayı kullanmış ve direkt bize geldi. Murat dedi, araba emanet olduğu için aynı anahtardan yapalım kardeşim dedi. Benim de elimde bir tane başka bir araçtan kalmış bej rengi Modern Line anahtar vardı. Onun dışını kullandık. İçini sıfır kodlamak zorundayız. Şasesi, kilometresi ve bakım bilgileri yazdığı için içi sıfır, dışını böyle elimdeki anahtarla kullanarak emanet aracın anahtarını hallettik arkadaşlar. Şöyle camları da göstereyim. Bizlere www.immobilizeranahtar.com 0532 637 79 15 numaralı telefondan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle aynalarımız, camlarımız. Bir kere daha şöyle bir çalıştıralım. Murat Çelik farkıyla arkadaşlar Instagram'dan da bizleri takip edebilirsiniz. Oto Anahtarı ile, yani oto anahtarı yazarak bizi Instagram hesabımızdan da takip edebilirsiniz. Hepinize hayırlı günler diliyorum. Kaskoda, sigortada alırken ve satarken sorun yaşamayacağınız bir uygulama. BMW F30 Modern Line arkadaşlar.